Türk boyları içerisinde yaşayan herkes doğa ile bütünleşmiştir. Bitkilere, hayvanlara, suya, havaya zarar vermez. İyi akşamlar efendim, hoş geldiniz. Poyraz Grubu adına selam, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bu akşamki kısa gecikmeden ötürü de hepinizden özür diliyorum. Bu akşam TÜRK TÖRESİNDE DOĞA adlı sunumu yapacak olan Namık Kemal Zeybek 1944 yılında Bayburt'un Kitre köyünde doğdu. 1966 yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdi. Türkiye'nin çeşitli ilçelerinde 10 yıl kaymakamlık, 1977'de Gümrük Tekel Bakanlığı'nda müsteşarlık görevlerinde bulundu. 1987'de İstanbul Milletvekili seçildi. 1989-91 arasında Özal hükümeti döneminde kurulan Kültür Bakanlığı'nın ilk bakanı oldu. 1992-94 yılları arasında Büyükelçi unvanıyla Başbakan Süleyman Demirel'in Başbakanlık Başdanışmanlığını yaptı. Türkiye ile Türk dünyasının koordinasyonunu gerçekleştirdi. 1995'te İstanbul Milletvekili olarak tekrar meclise girdi ve 1997'ye kadar Devlet Bakanlığı yaptı. Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Türk Kazak Üniversitesi'nde 14 yıl mütevelli heyet başkanlığı yaptı. Halen kurucusu olduğu Ahmet Yesevi Vakfı ve Ata Derneği'nde Yönetim Kurulu Başkanlığı görevlerini yürüten Namık Kemal Zeybek'in Türk Dünyası deyince Siyaset Yolu, Bilgi Çağında Türkçülüğün Esasları ve Türk'ün İnancı adlı kitapları da Doğan Kitap tarafından yayımlandı. Namık Kemal Zeybek'in yayımlanmış diğer kitapları ise Türk'ün Töresi, Kutlu Söylev, Kızıl Elma ve Alpagutlar'dır. Buyurunuz lütfen Namık Kemal Bey, siz dinliyoruz efendim.
Evet, iyi akşamlar. En sonda yani bu sizin okuduğunuz özgeçmişten sonra bir biteyim daha yayınlandı. Bu Doğan Kitap'tan çıktı. O da Ateşten Adamlar.
Hemen not alıyorum. Serinin bir sonrakinde onu da ekliyorum.
Ateşten Adamlar, evet. Ateşten Adamlar, Cumhuriyeti kuran Atatürk'ün yanında bulunan ve ondan ışık alarak ama ona da güç vererek Cumhuriyetimizin çağdaş değerler üzerinde yükselmesini sağlayan çok önemli kişilerdir. Onlardan birincisi Mahmud Esat Bozkurt. Ama onun ismi çok bilinir de adı unutulan bir takım kişiler vardır ki onların da adının anımsatılması gerekiyordu. Ben onu yapmaya çalıştım. Yani orada tabii şaşırtıcı isimler de göreceksiniz. Yani söz gelimi Neriman Nerimanov deyince Türkiye'de Türkçü, milliyetçi gelenekten yetişmiş olanlar hemen irkilirler. Yani Neriman Nerimanov mu? O Komünist Azerbaycan'ın birinci başkanı. Onların deyimiyle Komünist Partisi'nin birinci sekreteri, birinci hatçısı filan diye irkiliriz. Ama öyle değil. Onun Kurtuluş Savaşı'mıza, Atatürk'e çok büyük katkıları vardır. Onları yazdım. Yani bir takım gerçekleri yeniden bilmek, peşin hükümlerden kurtularak dosdoğru gerçeğe ulaşmak gerekiyor. Atatürk'e kafa tutan devrimci Doktor Reşit Galip, andımızın yazarı. Atatürk'e kafa tuttuğu halde bir yıl sonra Atatürk onu Milli Eğitim Bakanı yaptı, söz gelimi. Yani böyle örnekler var. Papa Eftim, Türkçü Ortodoks lider. Atatürk onun için o bizim Kurtuluş Savaşı'mızda bir ordu kadar yararlı oldu demişti. Söz gelimi onu da yazdım. Kurtuluş Savaşı'nı Türkçülerin gerçekleştirdiğini, İslamcıların ise Yunanlıların safında olduğunu delilleriyle yazdım ve yayınlandı. Evet, kısaca <laughs> böyle bir son kitabımla ilgili tanıtım da yapmış olduğum. Şimdi dönelim Türk töresinde doğa. Ancak Türk töresinde doğayı anlatmadan önce kısaca Türk töresinden söz etmeliyim. Bilge Kağan şöyle söylüyor. Türk töre ile dirilir. Töreden uzaklaşırsa da çöker. Yani bizim geçmiş bilimin, yani tarih biliminin Türk budununa gösterdiği temel kural budur. Türk töreyle dirilir. Öyle yazıyor Bilge Kağan Kutlu Söylev'inde. O Kutlu Söylevi de yeniden anlamlandırarak yazdım. Ne demek bu? Söz gelimi orada geçen bir ötüken yış var. Önceki çevirilerde ötüken ormanı, Ya da Ötüken Dağı denildiği zaman anlamsız hale geliyordu. Niye Ötüken yışın ormanın dışına çıkmasın ki Türkler? Ve niye ormanın dışına çıkmasın ki Türk budununun kağanları? Onun gerçeğini ortaya koydum. Yazdığım bitiklerde, sizin adını andığınız bitiklerde diyorum ki hayır. Ötüken yiş, Ötüken'e bağlılık demek. Oradaki yiş, bağlılık demek. Ötüken'e bağlılık demek. Ötüken ne? Ötüken de Türk devletinin adı. Kutlu Türk devletinin adı Ötüken. Öyle orman falan filan değil. Bir bölge adı ama zaman içinde nasıl Roma şehrinden ötürü orada kurulduğu için Roma İmparatorluğu denildiyse Ötüken devletine de tabii Türkçesi el. Ötüken eline de, Ötüken eline de böylece Ötüken eli, Ötüken devleti demektir. Evet. <laughs> Ufak bir gürültü geldi de onu uyardım. Evet. Şimdi efendim Ötüken'i o büyük Hakan döneminin Atatürk'ü, o çağın Atatürk'ü. Atatürk de bu çağın Bilge Kağan'ı. O zaman Kağan, şimdi başkan. Evet ama aynı görev. Ötüken'in üç kuralı var. Bir, Ötüken devletini Türk Kağanlar yönetecek. Türk Kağanlar. İki, Ötüken devleti içinde Türkler birlik olacaklar. Birlik olacaklar. Birlik olmazlarsa Çin, başkaları işin içine karışır, onları birbirine düşürür ve onları zayıf düşürür ve gelir onları alır. Nitekim birliğini yitirmiş olan Batı Göktürk Kağanlığı'na 8. yüzyılda Arap talancıları girdiler. Şehir devletleriydi. Onları birer birer talan ettiler. 705'ten başlayarak 45 yıl. Tarih bize şunu gösteriyor. Türkler birlik olmalıdırlar ve Türkleri Türk kağanlar yönetmelidirler. Türk başkanlar yönetmelidirler. Türk yöneticiler yönetmelidirler ve devlette Türk töresi egemen olmalıdır. Türk töresinin birinci kuralı şudur. Türk Tanrı'ya inanır. Ama Türk'ün inandığı Tanrı sonsuz göktür. Ucu bucağı olmayan, başlangıcı sonu olmayan, yani bayat ve bengü ya da mengü olan gök. Tengri. O hem gök demek hem yaratıcı demek. Çünkü yaratıcı göğün kendisidir. Şimdi doğaya doğru, yani konuya doğru keskin bir <laughs> dalış yapalım, giriş yapalım. O da şu, yani bu temeller üzerinde Türk töresinin doğa bilinci oluşmuştur. O da şudur, görünenlerin tümü, görünen ne varsa, İnsanlar, hayvanlar, bitkiler, ırmaklar, dağlar, doğa, gök, gökte gökyüzünde var olanlar, bugünkü bilimle söyleyelim, yıldızlar, galaksiler, gökadalar yani. Gökada toplulukları, bütün evren, hatta evrenler. Bütün bunlar Tanrı'nın görüntüsüdür. Ama tümünün içinde de Tanrı'nın tini, yani ruhu vardır. Şimdi öyle olunca Türk hangi nesneye baksa o nesnede ister insan olsun ister taş olsun, o nesnede Tanrı'nın görüntüsünü görür. Aynı zamanda onun içinde Tanrı'nın tini, ruhu, nefesi olduğunu bilir. Şimdi öyle bir doğa bilinci ki, yani bunu başka hiçbir felsefeyle, inançla sağlamak mümkün değildir. O yüzden Türklerde doğa bilinci çok keskindir. Yani Türklerin inancında her taşın bir ruhu vardır ama bir taş topluluğunun da bir ruhu vardır. Dolayısıyla Türkler doğaya böyle bakarlar. Birinci yaklaşım bu Türklerde doğayla ilgili. Bunun yanında Orkun yazılarına baktığımız zaman Bilge Kağan'ın seslenişinde şunu görüyoruz. Yani bu çok ince ve çok önemli bir nokta. Neyi görüyoruz? Türk budunu töreden uzaklaştığı için, Türk budununu bilge olmayan, bilgisiz kağanlar ve onların yöneticileri yönettiği için ve bu yüzden töreden uzaklaştıkları için bir 50 yıl Türkler, Türk devleti Çin İmparatorluğu'nun buyruğu altına girdi. 50 yıl böyle bir dönem yaşandı. Şimdi Bilge Kağan diyor ki, Türk'ün göğü, orada Türk tengrisi denilen Türk'ün tanrısı değil, hayır. Türk'ün göğü. Çünkü tengri sözü bazen yaratıcı, bazen gök anlamına kullanılır. Ama orada arka arkaya gelen sözcüklerden besbellidir ki söz edilen bizim kendi gök kubbemizdir. Ötüken'in gök kubbesidir. Hani Yahya Kemal'in de şiir kitabının adı öyleydi ya, kendi gök kubbemiz diyordu. Kendi gök kubbemiz. O da o bilinçle söylüyordu. Dolayısıyla Türk'ün gök kubbesi, Türk'ün kutsal toprağı ve kutsal suları, Türk budunu yok olmasın diye. Yani bakınız şimdi, doğaya yakıştırılan bilince bakın. Türk göğüyle, Göğüyle, toprağıyla, suyuyla, tabii ki dağı, taşı, ormanıyla bir bütün. Türk budunuyla Türk'ün göğü, Türk'ün yeri, Türk'ün kutsal suları bir bütün. Ya gök kubbemizin de bilinci var, topraklarımızın da, yani yurdumuzun da bilinci var. Üzerinde yaşadığımız toprak, o bizimle bütünleşmiş. Aynı zamanda kutsal sularımızın da bilinci var. Onlar Türk budunu yok olmasın diye. Onlar Türk budunu budun olsun diye. Yani Türklükten çıkmasın ve bağımsız budun olsun diye. Çinlilerin egemenliğinden çıksın, kendi budunu olsun diye Tengri'ye yakardılar. Yani ulu yaratıcıya. Onlar istediler ki Türk budun olsun. Ve böylece Tanrı, o Tanrı, yani Tanrı sözcüğü ya da o zamanki kullanışla Tengri sözcüğü kullanışa göre anlam kazanır. Bazen gök kastedilir, bazen yaratıcı kastedilir. Çünkü yaratıcı zaten sonsuz göğün kendisidir. Ama Türk'ün tengrisi dediği zaman kastettiği Türk'ün gök kubbesidir. Demek ki Türk gök kubbesiyle, toprağıyla, kutsal sularıyla bir bütün. Dolayısıyla böyle bir inancın ortaya koyacağı doğa bilincini düşünün. Peki ne sağlar bu? Şudur. Türk'ün töresinde doğayı bozmak çok büyük yazıktır. Doğa bozulmamalıdır. Yaş ağaçlar kesilmemeli, tersine ağaç dikilmelidir. Atatürk demiş ki, bana öyle bir din gösterin ki ibadeti ağaç dikmek olsun. Evet, gösteriyoruz. Büyük komutan, büyük başbuğumuz. Türk'ün inancı buydu. Din mi? Hayır. Türk'ün inancı din değildir, inançtır. Ne demek yani din değildir, inançtır? Bildiğimiz dinlerdeki gibi din adamları yoktur. Yani işte başta papalar, kardinallar, papazlar falan yoktur. Ya da işte patrikler falan, piskoposlar yoktur. Ya da ayetullahlar, işte <laughs> mollalar falan yoktur. Ya da işte Diyanet İşleri Başkanlığı, Şeyhülislamlar, müftüler falan yoktur. Din adamı yok. Gerek de yok. Çünkü inanç çok basit.
Ailenin, büyük ailenin en büyüğü ya anne ya büyük anne ya büyük baba. O zaten anlatır. O ölünce ondan sonra gelenler anlatır. Böylece kuşaktan kuşağa çok basit olan bu inanç süre gelir. Ama bu basit olan inanç hiçbir dinin, hiçbir inancın, hiçbir felsefenin vermediği erdem kuralları verir. Türklere vermiştir tarih boyunca. Şimdi şu anda Moğolistan'da yaşayan ve Türk'ün inancını saklayan bir halk topluluğu var. Dukalar. Dukaların içinde aylarca bulunan Selcan Hanım bir kitap da yazdı. Ayrıca yazılarını resimli olarak da yayınladı. O anlatıyor. Bu çok önemli bir bilgi. Anlattığı şu. Diyor ki, komşulara sordum bu kamlar ne iş yapar? Bir defa onu söyleyelim. Kam din adamı değildir. Türklerde kam var, baksı var. Ama kam sağaltıcı. Yani otlarla ve başka yöntemlerle hastalıkları giderici. Bunun yanında da gelecekten haber verici kişilerdir. Kamlar. Evet, soruyor. Bu kamlar ne iş yapar diyor. Dukalardan komşusu olan bir hanıma soruyor. Diyor ki bir örnekle anlatayım. Bizim işlerimiz hep aksi gidiyordu. Kama sordum. Neden bizim işlerimiz böyle aksi gidiyor? Biz ne yaptık ki bizim işlerimiz aksi gidiyor? Ha bak inanca bak. Sen ne yaparsan burada onun karşılığını alırsın. İster kötülük yap, ister iyilik yap. Başına gelen sıkıntılar kendi yaptıkların yüzündendir. Dolayısıyla diyor ki bizim sıkıntılarımızın kaynağı ne? Söz gelimi kurtlar geyik sürüsüne girdi. Onlar geyik adamları. Yani geyiklerle yaşayan adamlar. Öyle diyorlar. Moğollar bile onları ilkel buluyor. İyi ki ilkel kalmışlar. Hiç bozulmadan binlerce yıllık Türk töresini ve Türk inancını yaşıyorlar. Evet diyor ki biz ne yaptık ki kurtlar girdiler sürüye? 6 tane geyik aldılar. 6'sı da bizim geyiklerimiz. Sayıyor böyle. Kam diyor ki bana izin verin. Kam davulunu alıyor, çalıyor, dönüyor falan. Sonra cezbeye geliyor ve düşüp bayılıyor. Sonra diyor ki sizin eşiniz, yani kocası, kadının kocası, ırmak kenarında bir yavru ceylanı öldürmüş.
Yavru hayvanları öldürmek çok büyük günahtır. Dolayısıyla gidecek o yavru ceylanı öldürdüğü yerde o yavrudan bağışlanma dileyecek. Ama aynı zamanda ırmak kenarında öldürdüğü için ırmağın suyunu bozmuş, kirletmiş. Çünkü kan akmış ırmağa. Irmağın ruhundan da özür dileyecek. Beraber gittik diyor kadın, eşimle birlikte. Eşimin yavru ceylanı öldürdüğü yerde su götürdük, kımız götürdük, su değil kımız götürdük, süt götürdük. Süt serptik, kımız serptik ve yalvardık. Yani süt ve kımız o kanların üzerine serpiyorlar ve yalvardık. Hem yavru ceylana yalvardık hem de ırmağa yalvardık bizi bağışlayın diye. Onlar bizi bağışladıktan sonra işlerimiz düzeldi, artık aksi gitmiyor. Yine o oradan sürdürelim. Diyor ki ben biraz rahatsızlandım, soğuk aldım diyor. Komşu diyor, komşu da sağaltıcı. Dedi ki git şu otlardan bir örnek verdi. Şu otlardan biraz al getir dedi. Gittim. Ben diyor batılı alışkanlığımla yine yardım olur depolansın falan diye bol bol ot yoldum getirdim diyor. Aman Allah'ım sen ne yapmışsın demiş Duka Hanım. Niye bu kadar yoldun? İhtiyacın kadar alacaktın. Yine o otlar büyür, yine gerekirse gider alırız. Dolayısıyla gereksiz yere otları yolmak da günah, yazık. Irmak kenarında evet su çekilip çamaşır yıkanabilir biraz uzakta. Irmağa girip yıkanmak yasaktır bu inançta. Irmağın suyunu kirletmek büyük günahtır bu inançta. Suyu alırsın, kenarda yıkanırsın ya da çamaşır yıkarsın ama toprak zaten o suyu temizler ve su yine diğer sulara karıştığı zaman temiz olarak karışır. Yani öyle bir doğa sevgisi, öyle bir köklü doğa sevgisi ki bu, yani yine söylüyorum, Türkler doğaya çok saygılı, ağaç dikmeyi ibadet bilen, ağaç kesmeyi büyük günah bilen, yavru hayvan öldürmeyi büyük günah bilen kişilerdi ve doğayla birlikte yaşarlardı. Evet, Türk töresinde doğacılık diyelim, doğaya saygı ve sevgiyi böylece özetleyebiliriz. Şimdi soru varsa buyurun, sorun, cevap vermeye çalışayım.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Sorulardan önce o zaman biz her zamanki gibi 3 dakika bir ara verelim. Ondan sonra soruları alalım. Olur mu efendim?
Evet, hayır, buyurun.
Poyraz. Lütfen poyraz.media internet sayfamıza ve YouTube kanalımıza abone olunuz. Videolarımız YouTube kanalımızdan doğrudan ya da bağlantı adresi kopyalanarak paylaşılabilir. Videolarımızın indirilerek isim ve veya içerik değiştirilerek kullanımı yasaktır.